Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yeni bir melodika alıştırmasında beraberiz. Bu alıştırmamız 2 dörtlük ölçü sayısı içinde yazılmıştır ve içerisinde do, mi aralığındaki notalar bulunmaktadır. Parmak numaraları her notanın üzerinde yazılıdır. Alıştırmamızın en son ölçüsünde bir tekrar işareti görüyoruz. Bu işaret alıştırmayı en baştan sona kadar bir kez daha çalmamız gerektiği anlamına gelmektedir. Şimdi alıştırmayı baştan sona bir kez size çalacağım. Sonra size çalmanız için süre vereceğim. Hazırsanız başlıyorum. Evet, şimdi iki ölçü ben çalacağım. Size de iki ölçü çalmanız için süre vereceğim. Hazırsanız sıra sizde. Evet çocuklar, alıştırmamız bu şekildeydi. Bu alıştırmada tekrar işaretini, iki dörtlük ölçü sayısını, do, re, mi notalarını ve 1 ve 2 vuruşluk notaları tekrar etmiş olduk. Bir sonraki alıştırmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.